Kırmızı başlıklı kız nenesine şey götürüyor.
Mükemmel şeyler çıkar.
Annesinin yaptığı kurabiyeleri götürüyor. Annesi kurabiyeleri verip gönderiyor. Ormanda kayboluyor. Kurt görüyor. Nereye gidiyorsun diyor. İşte anneanneme şeyleri götüreceğim diyor. Kurabiyeleri. Kurabiyeleri götürmeye gidiyor. Sonra anneannesinin yanına gidiyor. Bir bakıyor anneannesi bayağı böyle büyümüş şey. Anneannesinin yerinde kurt yatıyormuş. O da onu bilmeden soruyormuş işte. Gözlerin niye bu kadar büyük?
Oha lan, adam hatırlamış gerçekten.
Seni daha iyi görmek için. Öyle.
Kırmızı başlıklı kızın hikayesini anlatır mısınız bize?
Yok, anlatamam. Biliyorum ama anlatamam.
Efendim bize kırmızı başlıklı kızın hikayesini anlatır mısınız?
Niye?
Kırmızı başlıklı kız. Allah'ım yarabbim. <laughs> Bu sarı mikrofon mu? Kırmızı başlıklı kız ormanda dolaşırken nenesine ee, neydi, e, elmalı kurabiye götürürken kurt yakalar onu.
<laughs> Şöyle bir hikaye dinlesene.
Ondan sonra yok yakalamaz.
Elmalı kurabiye.
Saklanıyordur, tamam mı? Nenesinin yerine. Ondan sonra gider nenesini görür. <laughs> Kırmızı başlıklı kız. Aa, nenesinin gözleri niye büyümüş böyle? O da seni daha iyi görebilmek için der. Ona aa e, büyük anne senin e, tırnakların niye uzamış?
<laughs>
Seni daha iyi tutabilmek için ve böylece kırmızı başlıklı kızı yer.
Tırnak yoktu diye biliyorum.
Oldu mu? İdare etti mi?
Kötü bitti efendim.
E, ne yapayım? <laughs> İyiydi.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kırmızı başlı kız ormana gidiyor. İşte e, anneannesine ya da işte büyük annesine yemek götürmek için. Ondan sonra işte kurt da babaannesinin yerine geçiyor ve kızı yiyor.
Ben oluyorum işte.
Tırnakla tutuyor aynen.
Kırmızı başlıklı kız. Ben. Ormanda yürüyor. Ondan sonra cığıma babaannesini mi anneannesini mi kurtarmaya gidiyor. Sonra ölüyor.
Kurtar.
Çok saf. Herkese güvenmesin.
Kırmızı kızın başlık hikayesi ne anlatacağız? Ne var mı onda? Yani hikayeden bir şey anlamadım ki, bilmiyorum ki.
Bir gün bir kırmızı başlıklı kız yoldan geçiyormuş. Sonra ormana doğru bir yol görmüş. Demiş ki acaba bu yoldan geçsem e, nineme daha kısa yoldan ulaşabilir miyim? Sonra yolda giderken birden bir bakmış ki bir tilki.
Lan insana nasıl hatır... Bir gün bir abi aynen.
Aman tanrım demiş, ne kadar da yakışıklı bir tilki. <laughs> Sonra demiş ki tilki ona e, ben sana bu yolu tarif edebilirim kırmızı başlıklı kız.
Bu olay böyle değil bu arada da.
Kırmızı başlıklı kız da tabii ki hemen düşmüş ve demiş ki tamam sen bana tarif et falan. Sonra nenesiyle gitmişler böyle. E, devamı bir sonraki <laughs> videoda.
Tilki.
Kırmızı başlıklı kız e, sepetle evine doğru gidiyor.
Ya benim hatırladığım kırmızı başlıklı kız ormanda lay lay lom dolaşıyor.
Babaannesini yatarken görüyor.
O gün çok tenha. <laughs> Öyle denk gelmiş. Yo lay lay lom dolaşırken bir tane kurt görüyor, biraz şüpheleniyor. Ee, içine <laughs> doğuyor bir şeylerin ters gideceği ama elma yediği için <laughs> rahatlıyor gibi bir şeydi. Sonra gidiyor tekrardan eve. Ee, bakıyor babaannesinin ağzı büyümüş, burnu büyümüş, kulakları büyümüş. <laughs> Öyle bir şey hatırlıyorum.
İşte diyor ki sen niye böyle olmuşsun diyor. Sonra işte kurt kızı yiyor. Sonra da babaanne dolaptan çıkıyor. Kurtun içinden kızımı çıkarıyor. Öyle bir şeydi yani. Ben öyle hatırlıyorum. Gerçekten. En sonunda yani kurdun içinde kalmadı kız sanki. Çıkıyordu. Babaannesi çıkarıyordu gibi hatırlıyorum. <laughs> Öyle değil mi? <laughs> Ben öyle hatırlıyorum ya. <laughs> Yeni senaryo mu? <laughs> Ben öyle hatırladım vallahi, bilmiyorum. Yanlış yazmışlar. Çok korku oyunu oynama derisi.
İşte diyor ki babaanne senin ağzın neden bu kadar büyük? Kurt da diyor, işte o kurtmuş aslında. Senin daha iyi yemek için öyle bir şeyler hatırlıyorum. Gözleri neden bu kadar büyük? Seni daha iyi görmek için. Bu kadar.
Onun başından geçirdiği güzel bir olay.
Nasıl olmuş abi?
Yani şimdi orada ona zarar vermeye çalışan e, birisi var. Ondan çıkmaya çalışan bir e, kırmızı başlı kızımız var. Kurtulmaya çalışan. Tabii ki onu da kurtarmaya çalışan ve ona sevgisini vermeye çalışan birisi var diyebiliyorum.
Kırmızı başlıklı kızın hikayesini anlatır mısın?
Dayının hikayesi daha güzelmiş.
Hiç.
Ormanda kurt onu motordan kovaladı. O kız değil mi? Nenesine yemek götürmek için.
Kız işte büyük annesinde kalıyordu. Sonra ormanda onu kurt yiyordu falan. Öyle. Sonra kurt babaannesinin yanına gidiyordu herhalde. Öyle bir şeyler oluyordu. Babaannesini kılın, babaannesini yiyordu, kızı değil. <laughs> Sonra kız kız anlamıyordu falan. Öyle salakça şeyler yani.
Babaannesi mi yiyordu?
Üç tane elma düşüyordu. <laughs> Gökten üç tane elma düşüyordu.
Ne?
Öyle bir şeyler.
Tam işte doğru hatırlıyorsun. Elma düşüyor.
Attığım mesajları ciddiye almadın değil mi? Hayvan gibi içmişim yine tutamadım kendimi. Yoktu hiçbir beklentim zaten olsaydı bile ne fark eder? Bir sabah uyandım yoktun, arandım yoktun, hala bulamıyorum. Bugünüme vardım çoktan uyandım artık hiç istemiyorum. Bir sabah uyandım yoktun, arandım yoktun, hala bulamıyorum. Bugünüme vardım çoktan uyandım artık hiç istemiyorum. La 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 la.
Ya size bir şey diyeyim mi? Bence aslında sesi güzel. Bence aslında sesi güzel ama mikrofon yüzünden böyle olmuş.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Gerçekten. Ama ne alaka diye sorarsanız onu ben hala tam olarak zaten ben de